Merhaba, ben Erol. Yanımda Xiaomi'nin telefonu bulunuyor ve gördüğünüz gibi üzerinde MIUI 13 logosu var. Maalesef ki MIUI 13 tam olarak yüklü değil içinde, fakat yükleyeceğimiz APK'larla birlikte MIUI 13 ile birlikte gelecek uygulamaları ve özellikleri yükleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim, MIUI 13'ün logosu bu şekilde karşımıza çıkacak. 28 Aralık'ta da MIUI 13'ün lansmanı yapılacak. Fakat sadece Çin kullanıcılarına özel olacak bu. Bu lansmandan sonra deneme aşaması olarak MIUI 13'ü kullanıma sunacaklar. Ama dediğim gibi sadece Çin ROM'unu kullanan Xiaomi telefonlar için. Eğer ki global ya da Türkiye ROM'una sahip bir cihaz kullanıyorsanız maalesef ki MIUI 13 için biraz daha beklemeniz gerekiyor. Sol tarafa alacak telefonları yazacağım. Dediğim gibi eğer ki sığmazsa alt tarafa yine açıklama kısmına eklerim. Geçen böyle bir video çektim. Gelebilecek özellikler hakkında konuştuk tahmini olarak. Burada bu özellikler kesinlikle gelecek. Bunun dışında alacak telefonların bazıları kesin değildi. Şu an kesin olan kısmı koyacağım. Ama sakın üzülmeyin telefonum yok diye. Büyük ihtimalle MIUI 13'ü buradaki listede olmayan telefonların birçoğu yine alacaktır. Bunlar sadece en son çıkan telefonlar olarak karşımıza çıkıyor ama Xiaomi'nin önceki telefonları da mağdur edeceğini fazla zannetmiyorum. Burada yakın bir zamanda, yakın zaman dediğimde 6 ay filan, 6 ay sonra kesinleşecektir hangi telefonlara gelip gelmeyeceği ve tüm özellikleri de tamamen zaten o zamana kadar incelemiş oluruz. O zaman gelin lafı fazla uzatmayalım. Telefon bakış açısına geçelim ve burada MIUI 13'ün özelliklerini telefonlarımıza yükleyelim. Aşağı tarafta linkler olacak. Oradaki linklerden indirip telefonunuza hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Haydi gelin telefon bakış açısına geçelim.
Fakat videoyu küçük bir arayla bölüyorum. Binomo ile birlikte sol üst taraftan seçeceğiniz varlıklar arasında istediğiniz para birimi ve istediğiniz süre aralığında yatırımlarınızda para kazanabilirsiniz. Burada ben 800 lira ve 1 dakika olarak ayarlıyorum. Grafiğin ise aşağı mı yukarı mı olacağını seçiyorum. Bence yukarı olacak diyorum ve ardından kırmızı çizgiye kadar bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 1464 TL hesabıma yattı. Siz de bu şekilde Binomo ile kazanç elde edebilirsiniz. Ve ayrıca 7/24 Binomo ile birlikte müşteri hizmetlerine bağlanıp destek de alabilirken maalesef ki Binomo artı 18 bireyler için geçerlidir. Ve aşağı taraftaki linkten 1000 dolarlık demo hesabıyla siz de kazanç elde etmeye başlayabilirsiniz. Son olarak 13 Aralık'tan itibaren The World Trading Cup 2021 ile birlikte Tüccarlar Platformu'nun tarihindeki en büyük ödül havuzu için yarışabileceksiniz. Kazanan ise BMW 3'ü alabilecek kadar para kazanabilecek. Haydi tekrar gelin videoya geçelim.
Öncelikle hızlıca MIUI 13 özelliklerini göstereceğim. Burada maalesef ki hepsini yükleyemeyeceğiz. Örnek vermek gerekirse Smart Box gibi bazı şeyleri yükleyemeyeceğiz.
Fakat elimden geldiğince bütün uygulamaları ve özellikleri yüklemeye çalışacağız. Alt tarafta 3 tane vereceğim APK bulunuyor. Bu APK'ları indirdikten sonra tek tek yapacağım şeyleri yaparsanız özelliklere sahip olmuş olursunuz. İlk yükleyeceğimiz APK Launcher uygulaması. Launcher uygulamasını indirdikten sonra şu şekilde bir hareket yaptığımız zaman alt taraf gördüğünüz gibi değişiyor. Sol taraf temalar kısmındaki fotoğraflar, yani arka plan duvar kağıdına gidiyor. Orta kısım araçlar kısmına gidiyor ve araçlar kısmında bunun gibi yeni duvar kağıtları ekleniyor. Bu şekilde dokunduğunuz zaman hareketli animasyonlara sahip duvar kağıtları ortaya çıkıyor. Ayrıca indirdiğiniz temaların duvar saatlerinde burada kullanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse iki tanesini göstereyim. İndirdiğim temalardan bir tane akıllı saati kullanabiliyorsunuz. Başka örnek de göstermek gerekirse yine araçlar kısmına gidiyoruz. Saatler kısmından güzel bir tane daha vardı. Evet, buydu, hemen bulduk. Bunu da böyle atıp temayı direkt yüklemesiniz bile araçlar kısmını artık bu şekilde direkt pat diye ekleyebiliyorsunuz. Bundan sonraki özellik ise sağ alt tarafta bir tane ayarlar kısmı var. Buradan daha fazla kısmına tıklıyoruz. Aşağı tarafa geldiğimiz zaman burada son kullanılan ögeleri düzenle kısmı var. Buna tıkladığımız zaman normalde sizde dikey olarak gözükür. Bunu yatay olarak yaparsanız artık arka plan uygulamaları gördüğünüz gibi arka plan uygulamaları artık bu şekilde sıralı bir şekilde karşımıza çıkacaktır. İsterseniz de sol taraftan kayan pencereleri hızlı bir şekilde de ekleyebiliyorsunuz. Bunu da göstereyim. Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Galeri kısmındaki değişikliklere de bakmak istediğimiz zaman galeri kısmına giriyoruz. Öncelikle albümler kısmına girdiğimiz zaman burada bir tane fotoğraf seçiyorum. Hemen o fotoğrafı bulup geleyim kafama göre. Örnek veriyorum ki bu fotoğrafa ben küçük de olsa logomu eklemek istiyorum. Sağ alt tarafta more kısmı var. More kısmından Protective Watermark isimli seçeneği seçiyorum. Erol yazıyorum. Erol yazdıktan sonra tamamdır diyorum. Artık şu an siz görmesiniz de yakınlaştırdığınız zaman şu şekilde küçük küçük Erol yazıları çıkıyor. İstediğiniz yazıyı da buraya ekleyebiliyorsunuz. Yani isterseniz markanızı, isterseniz de kimse çalmasın diye bu ürün teliflidir falan vesaire yazabilirsiniz. Ve aşağı tarafta video ve fotoğraflardan başka GIF gibi ya da başka 360 dereceli fotoğrafları direkt buradan görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum ki GIF'lere girmek istediğim zaman buradaki GIF'lerimi bu şekilde görebiliyorum. Aşağı taraftaki trash bin, trash ve cleaner kısmı normalde yan yanaydı, alt alt olmuş. Cleaner kısmından da direkt fazla fotoğrafları, gereksiz fotoğrafları bulup buradan sildirebilirsiniz. Galeri kısmında da tamamen bir değişiklik bulunmuyor fakat bu değişiklikler de yakında gelecektir. Şimdi gelelim en büyük kısma. Security APK yükledikten sonra yapacağınız ilk işlem Play Store'a girmek. Play Store'dan Activity Launcher isimli uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aç diyorsunuz. Açtıktan sonra küçük bir tarama yapacak. Ondan sonra buradan Security kısmını bulacağız. Security kısmını buradan bulduk. Burada göstereceğim bütün özellikleri yine telefonunuzda rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. İlk özelliğimiz Q harfiyle başlıyor. Onun için aşağı taraflara inmemiz gerekiyor. Quick Replies kısmına girdiğiniz zaman burada gelen bildirimleri isterseniz normalde aşağı tarafa doğru çektiğiniz zaman uygulama açılıyordu. Fakat burada artık uygulama açılmıyor. WhatsApp, Messenger, WeChat gibi uygulamalarda direkt küçük bir mesajlaşma balonu açılıyor burada gördüğünüz gibi. Seçtiğiniz uygulamada bunu kullanabiliyorsunuz ve bunu açtıktan sonra normalde WhatsApp'ta bildirim geldiği zaman yine yanıtlayabiliyorsunuz. Fakat bu şekilde yanıtlamanız hem daha iyi hem de eski mesajları da görebiliyorsunuz. Bunun dışında WhatsApp'ta bunu kullanırsanız çevrim içi oluyorsunuz. Bu özellik de bu şekildeydi. Geçelim diğer bir özelliğe. Şimdi biraz zorlanacaksınız burayı bulurken. Onun için size şu şekilde söyleyeceğim. Security ile başlıyor evet ama bir sürü security var. Buradaki en alttaki sondan ikinci Perm Center'a tıklayacaksınız. Tıklıyoruz ve Security'nin yeni bölümü açılıyor. Burada öncelikle Emergency SOS kısmı bulunuyor. Acil durum çağrısı zaten telefonunuzda var. Bunu burada kurcalamamıza gerek yok. Earthquake yani deprem olduğu zaman beni uyar kısmı var. Fakat maalesef ki Türkiye'de çalışmıyor. Çin ROM'unda çalışıyor. Family Guard kısmında ise eğer ki bir çocuğunuz varsa bu aynı işlemleri yaptıktan sonra security için QR kod ile tarattıktan sonra çocuğunuzun telefonunu uzaktan izleyebiliyorsunuz. Yani bu telefonla diğer telefonun QR kodunu tarattıktan sonra o telefonu konum olarak, mesajlar olarak, kişiler olarak, notlar olarak vesaire her türlü şeyi de izleyebiliyorsunuz. Ama bunu kullanmanızı fazla tavsiye etmiyorum. Bunu onun için fazla anlatmayacağım, geçiyorum. Ayrıca güvenlik klavyesini geçen bir yer daha bulunuyor. Buraya tıkladığınız zaman sıralı olarak isterseniz klavye seçebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde karışık bir şekilde seçebilirsiniz. Bu şekilde seçerseniz evet biraz zorlanacaksınız kart numaranızı vesaire girerken. Ama sizi izleyen birisi varsa buradan kesinlikle kart numaranızı vesaire ezberleyemeyecektir. Privacy Protection kısmına girdiğimiz zaman ise alt tarafta Privacy kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Eğer ki bir uygulama arka planda ekran kaydı yaparsa, konumu durduk yere açarsa ya da şüpheli bir işlem yaparsa direkt sizi haberdar edecektir. Bu şekilde bir bildirim görürseniz kırmızı olduğu zaman bundan korkabilirsiniz. Direkt o uygulamayı silin ve bunun gibi risklerden kurtulun. Tekrar Security kısmından devam ediyoruz. Burada geçen videolarda gösterdiğim bir özellik vardı. Automate Task özelliği. Buna tıklıyoruz. Buna girdiğiniz zaman hemen size mantığını anlatayım. Örnek veriyorum ki dinlenme modu, araba sürüş modu, yatış modu, batarya koruma modu, video izleme modu ve müzik dinleme modu. İsterseniz de buradan yeni modlar ekleyebiliyorsunuz kendi oluşturduğunuz. Burada hemen basitinden size anlatayım. Burada dediği şey, eğer ki böyle bir şey olursa ardından bunlar aktif olsun. Yani eğer ki Bluetooth arabanın Android Car'ına bağlandığı zaman hotspot açılsın ve internet versin. Ya da buradan istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz bu şekilde. Ekleme kısmı var. Location bilgisi açılsın. Buna tamam diyebilirsiniz. Ardından başka özellikleri de ekleyebilirsiniz. Yine devam edeyim, bir tane daha özellikten göstereyim. Dinleme modu olsun. Saat 13 ile 14 arasında rahatsız etme modu açık olsun. Bu gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Kendinizde bir mod yaratabilirsiniz. İsmini sallıyorum. Batarya için %71'in altına düşerse işte location kapansın ya da açılsın, bunları seçebiliyorsunuz. Bunların seçimi de ve ayarlaması da size kalmış. Yani burası gerçekten çok kullanışlı. Diğer videoda da aynısını dedim. Kullanışlı olduğu için kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Son olarak Game Turbo'ya da şuradan girelim hemen. Clash Royale aç diyorum. Bu Game Turbo zaten önceki sürümlerde vardı. Bunları yine burada kullanabilirsiniz. Setting kısmından başlamak gerekirse burada performans modu zaten vardı. Fakat Mi Wi-Fi Speed Boost, yani Wi-Fi kısmında %10'luk ve %20'lik bir artış yaşanması için bunu aktif ederseniz zaten aktif olarak geliyor. Pinginiz biraz daha düşecektir eğer ki PUBG ya da Call of Duty gibi bir oyun oynuyorsanız ya da Mobile Legends gibi. Performans modu var. Performans modunda bildiğimiz gibi bu özellikler vardı. Fakat asıl performans modu şimdi geliyor. Sol tarafta yine Game Turbo'yu çektiğimiz zaman üst tarafta Balanced kısmı gözüküyor. Küçük de olsa. Buraya tıklıyoruz.
Ve iki tane seçenek var. Balanced ve Performance. Balanced'ı seçersiniz, bataryanız biraz daha gidecektir. Çok düşük oyunlarda yeterli olacaktır. Fakat performans modunu açarsınız, telefonunuz kendini tamamen oyun için odaklayacak ve buna göre çalıştıracak. Fakat piliniz biraz daha hızlı bitecektir. Bunları da bilerek bu modları kullanabilirsiniz. Aşağı tarafta da bildiğiniz gibi normal modlar var işte. Burada bazı telefonlarda ses değiştirme özelliği de var. Mi 9T Pro'da oldu fakat Mi 9T'de olmadı. Yani kısacası dostlar, MIUI 13 ile gelebilecek özellikler bu şekildeydi. Aslında daha fazla özellikler var fakat bunları tamamen yükleyemiyoruz. Sadece bu kadar özelliği önünüze sunabiliyorum. Geldiği zaman, tamamen çıktığı zaman da hep beraber ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Merak etmeyin, bundan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Tamam, sana da kabul edelim. Şuraya bir tane şundan salalım. Atsana lan. Hadi videoyu da burada kapatayım. Hoşça kalın.